Merhaba değerli sürdürülebilir tarım çiftçilerimiz. Sizlere bu videoda sürdürülebilir tarım ile ilgili genel bilgiler paylaşacağız. Sürdürülebilir tarım, toprağın ve ürünün en az müdahale ile korunması, toprak veriminin korunması ve arttırılması ile sağlıklı gıdaya erişim sağlanırken üreticinin, sanayicinin ve tüketicinin yüksek maliyetlere maruz kalmasının engellenmesidir. Böylece verimli toprağın, sağlıklı gıdanın ve çiftçilik mesleğinin devamlılığını sağlamaktır. Geleneksel, konvansiyonel, yoğun tarım sonucu hatalı uygulamalar ile kaybolan dengeyi yeniden sağlamaya yönelik insanlara ve çevreye dost üretim sistemlerini kapsamaktadır. Peki neden bu şekilde insana, çevreye ve ekonomiye dost bir tarım sistemi ihtiyaç duyulmuştur? Bilginiz üzere iki bin elli yılında dünya nüfusunun dokuz milyarı geçmesi bekleniyor. Dolayısıyla sağlıklı ve besleyici gıdaya olan talep yüzde altmış oranında artacak. Sürdürülebilir toprak yönetimi sayesinde toprağın organik bileşenlerini arttırılabilir, toprak yüzeyini, bitki örtüsünü koruyabilir, besin yönetim planlarına göre doğru uygulama yapılır, münaveme yapar ve önleyici çalışmalar yürüterek erozyonu azaltabilirsek ortalama yüzde elli sekiz daha fazla ürün verimliliği sağlayabiliriz. Böylece önümüzdeki yıllarda torunlarımızın, çocuklarımızın gıdaya arzındaki sıkıntıların neredeyse tamamını bertaraf edebiliriz. Sunar neden Sürdürülebilir Ayçiçek Tarım Projesi'ne başladı sorusuna gelecek olursak, bizim öncelikli amacımız ham maddemizi sağladığımız Çukurova'nın ve ülkemizin toprak mirasını korumaktır. Bununla beraber ürün verimini arttırmak, yağlı tohum ithalatını azaltmak, sözleşmeli tarım modeliyle verimli, karlı, kazançlı ve sürdürülebilir ekonomiye kalkınma sağlamak, köyden kente göçü azaltı, azaltarak tarım istihdamını korumak diğer başlıca amaçlarımız. Sürdürülebilir tarımın diğer tarım çeşitlerinden farkları şunlardır. Sürdürülebilir tarımda besin yönetim planı oluşturulur ve uygulanır. Verim artışı hedeflenir. Münavebe planı gereklidir. Bireysel makro analizin yanı sıra bölgesel mikro analizi gereklidir. Enerji kaydı tutulur. Enerji verimliliği takip edilir. Entegre mücadele yapılır. Kültürel, mekanik, biyolojik müdahale öncelikleridir. Finansal okuryazarlık edinilir. Finansal planlama yapılır. Geniş bir eğitim programı vardır. Sosyal sorumluluk projesi uygulanır. üç yıllık gelişimin planı yapılır. Etik konular diğer tarım çeşitlerine göre daha geniş yer tutar. Sera gazı emisyonları ölçülür, azaltım çalışmaları yapılır. İklim değişikliğinin planlaması yapılır. Sürdürülebilir tarım planı tarım faaliyetleridir. Havza bazlı üretim modeli gösterilir.
Peki sürdürülebilir ayçiçek tarımının aşamaları nelerdir? Her sene ayçiçek ekiminden önce siz değerli çiftçilerimize köy istişaresi yapılır. Toplantılar düzenlenir ve aramıza yeni katılacak çiftçilerimiz için sürdürülebilir ayçiçek tarımı bilgilendirmesi yapıyoruz. Sonrasında çiftçilerimizle sözleşmeleri imzalıyor, ücretsiz makro ve mikro analizleri için toprak numuneleri tarlalardan alıyoruz. Çıkan sonuçlara göre üretimimize özel besin yönetim planları kendileriyle paylaşıyoruz. Daha sonra tarım işletmelerindeki depolarını ziyaret ediyoruz. Yine tamamen ücretsiz bir şekilde sağlık ve güvenlik ekipmanları tedarik ediyoruz. Ekim zamanında sağladığımız danışmanlığın yanı sıra tarlabaşı eğitimlerde vererek doğru ilaçlama, gübreleme konusunda çiftçilerimize destek veriyoruz. Ürünlerin kendileri, çevreleri ve üreticilerimiz için sağlıklı risk taşımadığı belgelemek adıyla yaprak analizleri yaptırıyoruz. İş denetleme ile sertifikasyon denetim sürecini hazırlıyoruz. Sürdürülebilir tarımda siz değerli çiftçilerimizin kazanımları nelerdir sayacak olursak, çiftçilerimiz sözleşmeli tarımla ürün pazarını garantileme şansına sahip olur. Toprak kalitesini korur, çiftçi mesleğinin saygınlığını, devamlılığını sağlar. Ücretsiz danışmanlık desteklerinin sağlıklı ve güvenlik ekipmanlarından faydalanır. Tüm kurallara ve önerilere uyarsa verimlilik oranında artış sağlayabilir. Ücretsiz toprak analizleri ve besin planı hizmetlerine istifade eder. Sunar'ın bölgede yürüttüğü sosyal projeler ve eğitim programından faydalanır. Defter tutma, finansal okuryazarlık, finansal planlama becerileri elde eder. İlimizin içme suyunun korunmasına ve ülkemizin dış ticaretine açlığının kapatılmasına katkı sağlar. Sürdürülebilir tarım ile ilgili daha detaylı bilgi için sürdürülebilir nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Sizlerin kıymetli emekleriyle yetiştirilen ayçiçeklerden üretilen Sunar sürdürülebilir yöntemlerle elde edilmiş ayçiçek yağını metro marketlerde, grocery marketlerde ve daha birçok yerel ve ulusal zincirlerde bulabilirsiniz. Sağlıklı ve bereketli bir sezon dileriz.